Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde maskeleme tekniğini göreceğiz ve e, bu e, konu neredeyse Photoshop'ta bütün her yaptığımız şeyde kullanacak olduğumuz bir şey bundan sonra. E, yine hani bir örnek üzerinden yaparak, çalışarak gideceğiz. Diyelim ki bu resimde suyun içerisine ben e, bir insan yapımı bina ekleyeceğim. Diyelim ki saat kulesinin bir kısmını ekleyeceğim. E, ikisini ayrı dosya olarak açtım. Şimdi hatırlarsanız e, katmanlar vardı, layer'lar. Bir tane layer eklemek için burada layer'ların bulunduğu yerde gördüğünüz gibi layers diyor. Eğer açık değilse Windows'dan layers biçiminde açabileceğimiz yerde e, en alt hizada çeşitli e, butonlar var ve bunlardan şu an üzerinde bulunduğum Create Layer, Create New Layer diyor. Create New Layer'a bastığım zaman benim için e, yeni bir layer oluşturdu, yeni bir katman oluşturdu. Bunlar hatırlarsanız e, şeffaf dosya kağıtları gibi üst üste dizilmiş ve birbirinden bağımsız. E, istediğiniz zaman görmeyi kapatabildiğiniz herhangi birini veya herhangi birini iptal edebildiğiniz katmanlar. Şimdi ben bu resmi oradaki layer'a taşımak istiyorum. Select All deyip kopyalayabilirim. Ctrl A ile veya Ctrl A ile hepsini seçtim. Ctrl C ile kopyalayıp istersen buraya gelip Layer birde Ctrl V ile yapıştırabilirim. Bunları hepsini Select'ten e, pardon Edit'ten Copy Paste olarak da yapabilmekteyiz. Gördüğünüz gibi ayrı bir layer olarak burada yandaki göz resmine basarsam e, üstteki layer'ı göstermeyip bana alttaki layer'ı gösterecek. Bunu hani ille böyle mi yapacağız? Hayır. Resmi taşırken de istersem e, bu resmin üzerine taşısaydım ayrı bir layer olarak ekleyecekti zaten. Veya öbür taraftan layer'ı sürükleyip buraya bırakabilirdim. O zaman layer'ın kopyasını almış olurdum. Şimdi dedik maskeleme öğreneceğiz. Maskeleme yaparken kullanacağımız e, buton burada yine layer'ların alt hizasında Add a Layer Mask diyor. Bu layer'a maske ekle demek istiyor. Maske dediğimiz nedir? Şimdi gördüğünüz gibi add a e, new layer, add pardon, add a layer mask dedikten sonra e, buradaki seçenek artık add vector mask'a geçti. Vektör maskesi eklemiyoruz. Geri alayım ben şeyi görmeniz için. Burada add bir layer'ı seçtikten sonra ilk önce add layer mask diyor. Tek bir maskeyle uğraşacağız. Layer maskesi olacak. Eğer iki defa basarsanız burada birden fazla maske oluyor. Şimdilik ona girmiyoruz.
Maske nedir peki? Demiştik işte bunlar şeffaf e, asetat kağıtları gibi üst üste koyabildiğimiz ve arkalarını gösterebiliyorlar. Fakat eğer üstteki resim e, bir bütün halindeyse gördüğünüz gibi alttaki layer, background layer'ından hiçbir şey göremiyorum ben üstte bu resim olunca. Eğer üst tabakayı buradan silersem, mesela şöyle bir sildim. Gördüğünüz gibi alt, alttaki background'u görmeye başladım şimdi. Fakat sorun nerede? Ben bu layer'ı sildim. Yani buranın geri dönüşü yok artık. Bunu kaydettim diyelim. Aa dedim, sonra geminin tamamını almamışım. Buradan değil de şuradan bir silecektim aslında. Ben bunu taşıyacaktım vesaire. Ama artık üstteki layer'ın bu bölgesini kaybettim. Hani üzerinde kolay işlem yapılabilecek bir hale gelmedi artık. Resmi yeniden alacağım. Tekrar düzenleyeceğim. Ben alttaki bir katmanı göstermek istiyorsam bunun kolay yeri hani üstteki katmanı silmektense üstteki katmanın bazı bölgelerinin görünmemesini sağlayacağım. Ve bunu da layer maskını kullanarak yapacağım. Layer'ı seçtiğimiz zaman artık layer'ın resmini seçebiliyoruz. Mesela burayı silmek için. Aynı zamanda layer'ın sağındaki maskeyi seçebiliyoruz. Gördüğünüz gibi maskeyi seçtikten sonra color kısmında siyah beyaz seçeneğimiz var sadece. Eğer bu color menüsü açık değilse yine Windows'dan color'ı seçerek açabilmekteyiz. Gördüğünüz gibi siyah beyaz arasında seçim yapabiliyoruz. Ben buradan fırçayı aldım, normal fırça. Sağa tıkladığımız zaman alternatifleri, kalem vesaire de var. Burada fırçayı seçtim. Ve fırçanın şekli olarak burada yukarıda gördüğünüz gibi üst menüde fırça ile ilgili ayarlar çıktı. Hani normal yuvarlak bir tane seçebilirim. Fırçanın boyutunu ayarlarken dilerseniz burada size'ı arttırıp değiştirerek görebilirsiniz fırçadaki değişiklikleri. Fakat onun yerine e, resmin üzerindeyken kısa yol olarak e, alt tuşuna basılı tutarak farenin sağ tuşuna basılı tutarsanız sağ ve sola çektiğinizde fırçanın boyutunu burada ayarlayabilmektesiniz. Sol üst köşede fırçanın boyutu da şu an değişmekte fark ettiyseniz. E, bu ne sağlıyor? İşte şurayı sileceğim mesela diyelim. Buraya uygun bir fırçayı görerek ayarlıyorum. Daha kolay oluyor. Şu an maske seçili. Layer birde bu beyazlık seçili. Ve ben siyah rengi aldım. Fırçayı biraz büyütelim ve burayı boyuyorum. Burayı siyaha boyuyorum. Bıraktığımda gördüğünüz gibi layer maskesinde burası siyah.
Fakat şu yandaki resme bakın. Resmi hiç silmedim. Sadece ben burayı maskeledim. Burayı görünmez hale getirdim. Eğer bunu kaydetsem, yeniden açsam ve burayı görünür hale getirmek istesem, burada color'ı beyaz yaptım ve burayı tekrar boyuyorum. Gördüğünüz gibi resme hiçbir zarar vermedik. Resim eskisi gibi duruyor. Biz sadece layer'da değişiklik yaptık ve layer'da değişiklik yaptığımız için sadece e, sonradan düzenleme yapması oldukça kolay. Ben şu kenarları şimdi basitçe e, fırçayla boyadım. Gördüğünüz gibi çok uyduruk da olsa boyamış oldum. Şimdi burada Move Tool'a geldim. Üstteki katman seçili ve Kontrol T ile de resize ettim. Shift'e basılı tutarak oranlarını korumasını sağladım. Enter'a basarak seçimi tamamladığımı bildirdim. Şöyle bir yere koydum diyelim. Tabi fırçayla birazcık detaysız sildiğimiz için şöyle alalım. Şimdi burada tamam, siyah yaptık, görünmedi. Beyaz yaparsak ne olacaktı? Görünür hale gelecekti. Kontrol Z ile geri aldım bir kademe. Peki aradaki değerler ne olacak? Aradaki değerler arkadaşlar size yarı görünürlük kazandıracak. Yani hafif şeffaf olacak. Siyaha ne kadar yakın olursa o kadar görünmez olacak. Mesela burada şöyle bir şey yapabilirsiniz. Kule işte suyun içindeyse gerçekten bir kısım şöyle şeffaf bir halde görünüyor olabilir. Bu değer azalarak yukarı doğru çıkar mesela. Bir kısmının suyun içinde olduğuna dair daha güzel bir efekt için bunu kullanabilirsiniz. Şimdi ne oldu mesela? Şu kenardaki şey alanlar için yine temizledik diyelim. Burada hani daha gerçekçi bir ifade sağladı bize. Daha gerçekçi görünümler yapabiliriz. Gördüğünüz gibi burada layer maskesinde bir sürü işlem yapmışız işte. Bunun dışında esas resmimizde de sadece küçültme ve yer değiştirme uyguladık. Gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Ben bu layer'ı sildim. Layer'ı seçtikten sonra delete'e basabilirsiniz veya layer'ı sürükleyip alttaki çöp kutusuna da atabilirsiniz bu şekilde. Veya sağ tıklayınca da delete seçenekleri var. Bu sefer yine sürükledim. Resmin üzerine bıraktım. Hatırlarsanız bu şekilde de yapabiliriz demiştim. Ne oldu? Şimdi böyle bir kenarda üçgenler vesaire var. Yeni bir katman eklediğimizde e, bize boyut ayarlamamız için imkan sunuyor. Şöyle bir şey yapalım. Enter'a bastım ve o zaman yeni bir layer olarak e, eklenmiş oldu. Şimdi maske yapacağım ama ben maske yaptıktan sonra nerelerin kalması istediğini biliyorum. Kule kalacak. O halde seçim uygulayayım ben. Quick Selection Tool'u seçtim. Ve buradan gelip kulenin tamamını seçeceğim.
Kule seçiliyken buradan eğer Add Layer Mask dersem gördüğünüz gibi sadece seçili olan kısımlar var olacak şekilde diğer kısımları tamamen maskeledim. Tabi kulenin tamamını seçmemiştik. Ctrl D'ye basarak ben şimdi e, seçimi bırak dedim. Burada kuleyi isterseniz seçebiliriz. Böyle gideriz, kenarları alırız, orayı buraya alırız. Hani çok zahmetli şey değil zaten, kule seçilebilir. Ama daha kolay bir şekilde ne yapabiliriz? Ctrl D ile deselect yaptım. Mavi alanı seçebiliriz. Şimdi bakın mavi alanda sürükledim. Ve mavi alanın tamamını kolaylıkla seçtim. Şurada bazı kaçırmalar var tabi. Onları sonra düzenleyeceğim. Şimdi maske uygularsam mavi alan kalacak. Ben bu seçimin tersini almak istiyorum. Onun için ne yapacağım? Select'ten Inverse'e geldim. Yani tam tersini seç dedim. Ben mavi alanları seçmiştim ama şimdi sen kulenin içini seç dedim. Bu sefer maske uygula dedim. Gördüğünüz gibi e, maskeyi uygulamış durumda. Bunu mesela şöyle taşıyalım. İşte bu batık olacak. Ee, şimdi maske üzerinde yine değişiklik yapabiliriz tabi. Siyahlar görünmeyecek olan kısımlardı. Şurası görünmesin mesela. Kayaların üzerinden başlamasın. Hatırlarsanız üstte de bazı alanlar unutulmuştu. Ee, yani fazlalık olarak gitmişti. Beyaz renge aldım. Burayı hafifçe boyayarak üstte kalan kısmı geri getirmeye çalışacağım. Tekrar siyaha geçtim. Daha e, düzgün bir geçiş yapmasını sağladım bu kısımda. Şimdi az önceki tekniğimizde mesela yüzde doksan dörtte şurada bir hiza oluşturdum. Yüzdeyi azalttım, bir hiza daha gittim. Böyle böyle kulenin üzerinden geçerek e, daha bir suda batmış gibi olmasını sağladım. Şimdi burada mesela biz beyaza gelsek, şurayı boyasak, gördüğünüz gibi buradan mavi çıkıyor. Yani buradaki mavi kısmı silmedik, hala mevcut. İşte bu yöntemi kullanarak, maskeleyerek isterseniz yeni bir şey daha ekleyelim buraya. Ee, yine farklı bir resim alıp buraya sürükledim. Enter'a basarak ben e, şey e, boyutlandırma işlemini sona erdirdim. Ve şimdi e, diyelim ki bu adamı seçeceğiz. Selection Tool'la e, seçtim. Gölgesini de alalım hadi. Seçimi yaptıktan sonra Apply Mask dedim. Mask uyguladık.
Ee, adamın yerini değiştirmek için Move Tool'u aldım yine. Kontrol T ile boyutlandıracağım. Shift'e basılı tuttum ki e, ölçekleri, ölçek, ölçekleri evet, e, oranı bozulmasın. İşlemim tamam olduğunda Enter'a bastım. Gördüğünüz gibi e, burada yeni eklediğim adam arkadaki kulenin ön kısmına geçmiş oldu. Eğer farklı bir şekilde istiyorsaydım bu layer'ı bir alt kademeye alacaktım sürükleyerek. Gördüğünüz gibi bu sefer kule adamın önüne geçmiş oldu. Fakat kulenin alt kısmı şeffaflık değeri daha fazla olduğu için adam yine görünür durumda. Burada layer'ları üst alt şeklinde ayarlayarak e, istediğiniz biçime, istediğiniz şekle getirebilirsiniz. Mesela burada yine e, fazladan aldığımız, eksik aldığımız alanlar var. Mesela şu adamın gölgesiyle ilgili şöyle bir şey yapabiliriz. E, yine buradan mask'a geldim. Siyahlı beyazlı kısım. E, gölge bu kadar sert olmasın diye burayı biraz şeffaflaştırdım mesela. Hatta şu torba tamamen gitsin. Şöyle bir şeyler mesela. Hani oraya biraz daha uyum sağlaması için. Tabi burada yine renk değişimleri yapabileceğiz. Renklendirme ile ilgili şeyler yapabileceğiz. Gördüğünüz gibi işlem yaparken bir maskın üzerinde veya bir resmin üzerindeyken seçili olan layer bizi ilgilendiriyor. Mesela burada yaptığımız işlemler alt tabakada, tabakadaki layer'ları etkilemiyor. Bu da bize çalışma kolaylığı sağlıyor. Mesela adam üzerinde değişiklik yaparken e, saat kulesinde veya arka planda herhangi bir e, hata yapma durumu söz konusu değil. Aynı zamanda diyelim adamı başka yere yerleştireceğiz. Buraya aldık. Bu sefer hani saat kulesi yine e, gözükmekte. Buraları e, adamın arkasındaki plan yok olmuş durumda değil. Bunu e, eğer biz yine kaydederken Photoshop dosyası olarak kaydedersek açtığımızda bütün bu e, layer'larımız korunmuş olacak. Layer'lar e, yine duruyor olacak ve mesela yeniden açtığımız zaman dedik ki ya bu adamın yanında bir kuş vardı, onu da alalım. Onu almak için sadece ne yapacağız? Layer'ı seçeceğiz. Beyazı alacağız. Burada bu kuş değilmiş gerçi, şurada bir yerde herhalde. Burada hani mask'ı beyaza boyayarak işte yanında her ne varsa, şuradaymış kuş. Bu kuşu mesela geri alabileceğiz. Ama bunu JPEG, JPEG formatına veya başka bir sabit resim formatına kaydetseydik bunu yapamayacaktık. O yüzden hatırladığınız gibi ilk derste de demiştim. Ee, üzerinde çalıştığımız dosyaları Photoshop formatında kaydedeceğiz. Eğer bunları dağıtım yapacaksak, bir yere göndereceksek, yayınlayacaksak diğer JPEG, GIF vesaire gibi formatlara dönüştürebiliriz.
Bu derste maskelemeyi öğrendik. Maskeleme gerçekten çok kullanacağımız bir şey. İşte yeni bir şey eklediğimiz zaman hep kullanıyor olacağız maskelemeyi. Aynı zamanda e, renk değişimi, renk ayarları gibi şeyler yaparken de maskelemeyi kullanıyor olacağız. Hani bu konuda maske üzerinde siyah alanlar alt tabakayı gösterir. Beyaz alanlar ise alt tabakayı göstermez. Yani opak kalır ve o resmin üzerindeki kısımlardır. Şöyle de düşünebilirsiniz. Bu resim üzerinden siyah alanları kesip atıyoruz. Ama siyahla beyaz arasındaki değerler için siyaha daha yakınken daha görünür oluyorlar. Pardon, görünmez oluyorlar. Beyaza daha yakınken daha görünür oluyorlar. Bu gibi geçiş durumları da söz konusu. Bu geçişleri mesela burada suya batmış gibi bir efekt yaparken kullanıyoruz. Onun dışında e, diyelim toprakla uyumunu sağlamaya çalışacağız e, bir binanın. Orada geçişleri kullanabiliriz. E, yani daha doğal bir görünüm sağlamak için bu tarz şeyler yapıyoruz. Mesela yine burada da işte e, şu kutunun ayakları için belki şuradan yere değdiği kısımda hafif yine gölgesini ve o alanı sağlayabilmek için bu tarz şeyler yapabiliriz. Pardon, şöyle yapalım. Buraları tamamen sildik diyelim. Hani orada kesilip durmuş gibi gözüken bir kutu olması yerine ne yapabiliriz? Şöyle hafif bir şekilde alt tabakadan bir şeyler alabiliriz. Tabii bunu e, kutuyu görünmez hale getirmeden yapacağız. Kutu beyaz kalacak. Kutunun altına ufak bir kademe işte şöyle şeyler yapabiliriz ki hani kutu sanki kesilip de konulmuş gibi gözükmesin orada, daha doğal bir hale gelsin. Yine e, burada adamın kenarları için de benzer şeyler yapabiliriz. Mesela tabi bulunduğu arka plana göre bazen renk uyumu varsa burada e, adamın çevresini hafifçe almak isteyebiliriz veya adamın çevresinden hafifçe kurtulmak isteyebiliriz belki de. E, fazla almıştır şeyimiz. E, tabi bunları mask seçiliyken yapıyoruz. Eğer layer seçiliyken yaparsak fırçayı alalım mesela. Bu zaman bu sefer adamı boyarız. Mask seçiliyken yaparsak maske üzerinde değişiklik yaparız. Mesela diyelim adamın şurada kenarında bir hattı fazla almışız. Gömleğiyle birlikte arka plan gelmiş. Bu gibi değişiklikleri yaparken kullanabiliriz yine. Bu dersimiz şimdilik bu kadar. Umarım e, hoşnut kalmışsınızdır. Sonraki derslerde görüşmek üzere.